Nerededir? Buradayım. Ulayıcınız ne zaman obamı basmaya gelecek merak eder oldum. Balamir Yavgu, bir o eksik kaldı. Söyle bakalım. Sen ne istersin? Göksaray'a gideceğiz. Orada konuşacağız. Benim göklerle konuşacak bir şeyim yoktur. Aksak Nana'nın konuşmasın. Köle ettiğiniz bir kızın nesini konuşmak istersin? Alp'a öldü. thank you Ha. At kokulu günemiz de geldi. Nerede kaldın? Daha ayna ateşi yakacağız. Hadi daha ateş yakacağız. Tüh! Ayağım kaydı. <laughs> Topla şu odunları. Kızın döktü anası o toplasın. Senin ağzına erimiş demir dökerim de o dilini bir daha dolandıramazsın. Topla dedim şunu. Tamam ben toplarım. Sen dur. Bu toplayacak. Senin canın hücre çekiyor galiba. güle bana uçmak sayılır. Sen yoksun, kızın yok. Alpago hanımız gelir. Var böyle bir ayna şimdi. Gerek olmaz mı hanım? Başımıza gelmeyen kalmadı. Kolun bir türlü iyileşmez. Balamir seni öldürecek biri var diyor. Tengrim kurusu. En iyisi ada kadamak. Ne? Kaya ve Temur'u kansız adak için at salmaya gönderdim bile. İyi madem. madem. Sen de Göktengri'ye alkış et ki sana bir oğul versin. Günsel'e. <laughs> <laughs> Mavi göğün sahibi Gök Tengri, Yağız yerin tek hakimi Ulu Gök Kağan'ın Ulu Ece'sine ver. Yere buğday saçarız ki barış ola. Toplu akımı akıtırız ki kan akmaya. Atları salarız ki bizi uçluğa. Mavi göğü Yağız yeri, bilge suyu kollayan Tengri'm. Düşmanlarımızı Erlik Kağan'a yolla. kanıyla yıka. <laughs> Hanımızı kimdendir hanım? Balamir'de. Atlarımız yorgun. Yarın Göksaray'da olurum. Sana bir sanık getiririm der. Kimdir seni öldürmek isteyen? Bilmem. <laughs> kız? Daha Han dedenden gelen haber. Hani kaçın demişti. Siz de ananla birlikte kaçmıştınız. O güvercinle gelen haberle mi başladı her şey? Evet. Emin misin? Güvercin mi getirdi haberi? iyi getirdi. Boz bir güvercinde. Daha güvercin kullanmaz. Vahşi kuşlar çoktur güvercinleri yer. Şahin kullanırız biz. Yani? haberdardan gelmedi. Bir ananın suçlu gibi saraydan kaçmasını istedi.